Yani sarımsağı, soğanı, patatesi nereden alıyoruz?
Toptan.
Nereden alıyoruz?
Ya elden ya da şeyden, tarlasından.
Tarlasından, karşıdan alıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Yani üreticiden alıyorsunuz.
Aynen.
Duydunuz mu? Son birkaç aydır işte Tarım Bakanlığı'nın dijital tarım pazarı diye bir şey duydunuz mu?
Geçen haftadan beri duyduk. Burada hatta bir arkadaş geldi.
Duydunuz değil mi? Ben size bir tane bilgilendirme broşürü vereyim.
Tamam.
Tamam, hem okuyun. Şimdi karşıda bir aracımız var.
Evet.
Orada arkadaşlar kayıt yapıyorlar.
Evet.
Hem üreticinin kaydını yapıyorlar hem de alıcının kaydını yapıyorlar.
Evet.
Bu doğrudan bir pazar, yani bir platform.
Evet.
Çiftçi ve alıcıların buluştuğu bir platform.
Anladım.
Yani doğrudan alıcı temin edebiliyor üreticiden.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir platform.
Evet.
İnşallah bu sistem daha da geliştirilecek. Ama alıcı ve satıcıların bu sisteme kayıt olması gerekiyor.
Anladım.
Biz bu kayıtları ilçe tarım müdürlüğü olarak yapıyoruz.
Evet.
Sadece e-devlet şifresi lazım. Bir de e-imza lazım. Başka da hiçbir şey lazım değil. Bu kadar.
Anladım.
Yani dijital tarım pazarı diye bir şey duydunuz mu?
Duymadım.
Nisan ayı içerisinde Tarım Bakanı'nın yapmış olduğu bir çalışma, tanıtım faaliyeti sonunda Dijital Tarım Pazarı diye bir platform oluşturuldu.
Evet.
Tarım Bakanlığı'nın bünyesinde, tamam mı?
Evet.
Şimdi burada alıcılar ve satıcıların buluştuğu bir platform burası.
Evet.
Yani siz artık geçmişte olduğu gibi üretici olarak düşünelim olayı. Üretici ne yapıyordu? Üretiyordu, nereye satacağım diye düşünüyordu.
Evet.
Artık öyle bir şey ki bu internet üzerinden çok rahat bir şekilde birbirine artık alıcı ve satıcı birbirini çok rahat bir şekilde bulabilecekler.
Evet.
Siz bu Platforma kayıt yaptırıyorsunuz. Sadece bir e-devlet şifresi lazım. Tamam mı? Biz kayıtları yapıyoruz. Daireye geliyorsunuz. Biz yardımcı oluyoruz zaten o konuda. İlçe Tarım Müdürlüğü olarak kayıtlarınızı yapıyoruz. Bugüne kadar yaklaşık 120 çiftçinin kaydını yaptık zaten. Yani Türkiye genelinde böyle bir çalışma var. Tarım Bakanlığı bünyesinde oluşturulan bir platform. Dolayısıyla üreticimiz ve alıcılarımız için çok faydalı bir platform. Onun için bilgilendirme yapıyoruz bugün. Orada bir aracımız var. Oraya da gelirseniz yardımcı oluruz, oldu mu? Size vereyim bir tane, okuyun, oldu mu? Hadi, teşekkür ederim. Hayırlı işler diliyorum. İlçe tarımda ya da ziraat odasında kaydınız var mı sizin?
Var, benim var. Var benim.
Varsa bir uğrayın, size ayrıntılı bir şekilde izah edelim. Arkadaşlar zaten bekliyorlar böyle, tamam mı? E-Devlet şifreniz varsa mutlaka vardır. E-Devlet şifresiyle bu dijital tarım pazarına kayıt yapıyoruz.
Ne yapacaksınız biz bunu? Neye yarayacak bu?
Şimdi ürettiğin ürünü
Alabilir miyim bir tane?
Tabii vereyim.
dijital tarım pazarında bu portalda liraya 5 liraya burada satıyorsun fakat burada 7 lira diyorsun.
Teşekkür ederim.
Burada alıcılar da oluyor. Aynı araba satıyormuşsun gibi. Sen bunu burada pazarlıyorsun. 7 liradan alıcı evet diyor. Tamam kabul ediyor. Seni arıyor. Telefonda pazarlığınızı yapıyorsunuz, anlaşıyorsunuz. Geliyor senin ürününü 7 liradan alıyor.
Nerede alacaksın? Yaylaya gelecek mi?
Bu internet üzerinde.
Hani Zeki Müren'i göreceğiz mi dediği gibi camımız şeyin yaylaya gelecek mi?
Yani Zeki Müren'i de göreceğiniz Türkiye'nin her yeri.
Evet, internet üzerinde.
Tamam. Tamam.
Senin ürününü İstanbul'daki, Ankara'daki de.
Yani Hakkari'deki alıcı da sizi görebilir.
Evet.
Tamam. İstanbul'daki alıcı da sizi görebilir.
Ben hafta içi uğrayan, yarın uğrayamam da.
Yani resmi olarak hazırlanmış bir platform olduğu için, tamam mı? Bunun içerisine yarın ilaç bayileri de girecek. İlaç şirketleri, firmalar da girecek, gübre bayileri de girmiş olacak. Dolayısıyla çok daha ucuza ne yapacaksın?
Tamam.
Girdi temini sağlanabilecek bu platformdan, tamam?
Tamam. Tamam.
Dolayısıyla sizin e-şifreniz varsa, e-devlet şifreniz varsa İlçe Tarım Müdürlüğü'ne bekliyoruz.
Var. Var.
Çok hızlı bir şekilde kaydınızı yapacağız, tamam mı?
Ben gelirim ya.
Ürettiğiniz ürünleri platform üzerinden, yani dijital tarım pazarı üzerinden istediğiniz alıcıya satabileceksiniz, pazarlayabileceksiniz. Böyle bir imkan var.
Tamam.
Dolayısıyla bunun için çalışıyoruz. Şurada da bir tanıtım aracımız var. Gerekirse hemen kaydınızda internetimiz var değil mi?
Evet.
Var.
Var var.
Hemen kaydı da oluşturabiliriz.
Tamam.
Yani bir sıkıntı yok. Bunu okuyoruz. Aldık değil mi?
Aldık aldık müdürüm.
Oldu.
Tamam, görüşürüz.
Hadi hayırlı işler.
Yani birçok alıcı satıcıyla muhatap olacaksın,
Hadi bakalım.
Tamam.
tamam mı?
Tamam.
Fiyatlar da orada belirlenecek. Bunu yapmaya çalışıyoruz.
İlaç çoktan ben ayarlamam bakalım.
Merhabalar, hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ben İlçe Tarım Müdürü Ergün Dalaman. Beni tanıyorsunuz.
Bu yılki çilek üretimimizden memnun musunuz? Vali Hanım çileği ürettiniz, ben biliyorum.
Evet, memnunuz.
Çok da kaliteli bir üretim oldu bu yıl. Gerçekten yani sizi kurumum adıma tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi bir çalışma oldu.
Biz teşekkür ederiz yardımlarınızdan dolayı.
Bundan sonra da artık ürettiğimiz bu güzel çileklerimizi dijital pazar üzerinden belki pazarlama yollarını seçeceğiz. Aslında pazarlamada çok fazla bir sıkıntınız yok, ben biliyorum ama daha fazla üretim yaparsak ne yapacağız bunu?
İnşallah. Evet.
Daha fazla.
Dijital pazar üzerinden eğer pazarlayabilirsek 15 liradan değil de belki 25 liradan pazarlama imkanımız olacak.
Evet.
Böyle bir imkan da olacak.
İnşallah.
Hayırlı işler bakalım.
Yani en azından tarımsal anlamda bilinebilir ve bulunabilir olacaksınız. Bu sizin için bir fırsat olacaktır. O yüzden DİTAP'a kaydolmanızı özellikle bekliyoruz.
Tamam, sağ olun. Gel, gel siz de gelin. Şöyle gelin.
Dijital tarım pazarlama süper bir olur. Hem de tüm ailemiz için çok uygun. Seyfo Brolar çocuklarla üretim yapıyor. Biz de seninle internet üzerinden pazarlama ağını kuruyoruz.
Evet.
Burada üreticilerle satıcıları buluşturuyor.
Kolay gelsin.
Evet.
İstediğiniz zaman buradan ürününüzü, kaydınızı yapıyorsunuz. Hangi ürünleri yetiştirdiğinizi buraya giriyorsunuz.
Evet.
Ne kadar olduğunu giriyorsunuz.
Evet.
Ayrıca fiyatlarını yazıyorsunuz. Birçok kişi de bunları yapıyor ve burada alıcılar, satıcılar buradan bunun üzerinden birlikte alım ve satım yapabiliyorlar.
Sistem üzerinden.
Sistem üzerinden anlaşıyorsunuz, sözleşmenizi de buradan yapıyorsunuz.
Evet.
Daha sonra da buradan dijital platformda satışı gerçekleştiriyorsunuz. Bu şekilde alım satım yapabileceksiniz.
Tamam.
Şimdi öncelikle sisteme sizi kaydedebilmem için sizin E-Devlet şifrenizi gireceğim.
Tamam.
Ben TC'nizi yazdım. Buraya şifrenizi girin lütfen.
Ama TC öyle olması lazım.
Şifreyi söylesen bana.
Muhammed
Muhammed T ile mi?
T.
T.
Nok.
Tarımsal pazarlama çiftçilerimizin günümüzde yaşadığı en büyük sıkıntılardan bir tanesi. Çiftçilerimiz binbir emekle yetiştirmiş olduğu ürünleri pazarlamakta çok zorlanıyorlar veya ekonomik değerinde satmakta zorlanıyorlar. Tam bu noktada Tarım Bakanlığımızın şu an gerçekleştirmiş olduğu ve üzerine ciddi anlamda çalışmış olduğu, bizim de ziraat odaları olarak öncelikle Dalaman Ziraat Odası ve Türkiye Ziraat Odaları olarak desteklediğimiz Dijital Tarım Pazarı projesi gündemimizde şu an. Bu sayede çiftçilerimiz kendi ürettikleri ürünleri değerinde, ekonomik değerinde sorunsuz bir şekilde satabilecekler.
Bundan dolayı ben Tarım ve Orman Bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum. Muğla İl Tarım Müdürümüze ve ilçe teşkilatlarındaki arkadaşlara ve yine Ziraat Odası ekibimize çok teşekkür ediyorum. Çok iyi bir şekilde bu süreci çiftçilerimize anlatıp en iyi şekilde hayata geçirebilme çabalarımızdan dolayı. Ben yine ilçe Tarım Müdürümüze de söz hakkı vermek istiyorum. Buyurun müdürüm.
Evet. Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Tam da sizin problemlerinize, özellikle üreticilerimizin pazarlama sorunlarını yakinen siz de biz de biliyoruz. İşte tam da bu aşamada bakanlığımızın uzun sürelerden bu yana çalışma sürecinde bulunan dijital tarım pazarı, Sayın Bakanımız Doktor Bekir Pakdemirli Beyefendi tarafından Nisan ayında yapılan lansmanı neticesinde artık bir dijital pazarımız var, dijital tarım pazarımız var. Dolayısıyla sorunları biliyoruz. Özellikle üreticilerimizin sözleşmeden doğan sıkıntılarını biliyoruz. Tam da bakanlığımız bu konuya parmak basmak suretiyle artık bundan böyle dijital ortamda bir pazarımız olacak ve gerçekten karşılıklı yapılan, iki tarafı da koruyan, kollayan bir sözleşme modeliyle böyle bir pazarımız olacak ve dijital platformumuz olacak. Burada sadece üretici ve alıcı değil, gübre bayi, ilaç bayi, diğer tüm paydaşlar, finansman kuruluşları, lojistik sağlayan firmalar, paketleme tesisleri gibi tüm firmaların bu platformda olacağı bir tarımsal platform olacak. Dolayısıyla bugün burada arkadaşlarımla birlikte İlçe Tarım Müdürlüğü olarak dijital tarım pazarının ilçemiz pazarında tanıtımını yapmak üzere bir araya toplandık. Biraz önce de satıcı ve alıcı arkadaşları dolaştık. Onlara tanıtımla alakalı lifletlerimizi, tanıtım broşürlerimizi takdim ettik. Kendilerini İlçe Tarım Müdürlüğümüze kayıt yaptırmak üzere davet ettik. Bugüne kadar da ilçe müdürlüğü olarak arkadaşlarımla birlikte 120 üreticimizin alıcı ve satıcı olarak kayıtlarını gerçekleştirdik. Hedefimiz %13.86. Hedefimize çok yaklaştık. Önümüzdeki günlerde bu hedefimizi yakalayıp inşallah sağlıklı bir platformu oluşturacağız. Ben üreticilerimizin inşallah daha sağlıklı, daha kazançlı bir üretim yapacaklarını Tahmin ediyorum. Platforma kayıt olmalarını özellikle istirham ediyorum. Biz İlçe Tarım Müdürlüğü olarak hazır bir şekilde dairede bekliyoruz. Ben teşekkür ediyorum başkanım katıldığınız için. Ayrıca basınımıza da teşekkür ediyorum. Muğla'dan buraya kadar gelip bu efendim eğitim çalışmamıza katılan arkadaşlarım da ayrıca teşekkür ediyorum. İl müdürüme ayrıca teşekkür ediyorum. Bu imkanı bize sağladığı için. Çalışmaya devam ediyoruz, üretmeye devam ediyoruz. Teşekkür ederim.
Dalaman Ziraat Odası Başkanımız Dijital Tarım Pazarı'na üyeliğini oluşturuyor. Bunu ilçe müdürümüz Ergün Akdeniz yapacak. Ziraat Odası Başkanımız da Dijital Tarım Pazarı'nı destekliyor. Şu anda çiftçilerimize örnek olmak için Dijital Tarım Pazarı'nın üyeliğini oluşturuyor.
Evet başkanım, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk Sayın Müdürüm.
Gerçekten verdiğiniz desteklerden dolayı size sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Dijital Tarım Pazarı'nı daha önce de size anlattık. Şimdi de kaydınızı oluşturuyoruz. İnşallah Dalaman'ımıza hayırlı uğurlu olur. Örnek olmanız açısından gerçekten iyi bir yaklaşım. Ben şimdi kaydınızı oluşturacağım. TC kimlik numaranız lazım olacak. Ondan sonra E-Devlet şifreniz lazım olacak. Ben TC kimlik numaranızı buraya yazdım. Şimdi de siz şifrenizi bir girerseniz E-Devlet şifresini bir zahmet giriverin.